Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Amazon'da private label için ürün araştırma kriterlerinden bahsedeceğim. Burada 4-5 tane ana başlığımız olacak ve o başlıklar doğrultusunda ürün inceleyerek burada ilerleyeceğiz. İlk konu başlığımız talep. Talep ne demek? Amazon'da o ürünün aylık ne kadar sattığı. Bu videoyu bu ürün üzerinden inceleyeceğiz. Şimdi diyelim ki böyle bir ürün keşfettik ve bu ürün bizim için uygun mu? Bizim kriterlerimizi karşılıyor mu? Bundan bahsedeceğiz. Şimdi bizim ilk bakacağımız şey talep. Talep ne demek? Zaten bu ürünü Amazon'dan bulmuşsak bu ürün Amazon'da satıyordur. Ama eğer ürünü farklı yerlerden bulmuşsak bunu Amazon'da tekrardan aratıp bakmamız lazım. Yani Amazon'da satış yapmayan bir ürünü Amazon'a girip pazarlamak bizim ilk aşamada yapmak istediğimiz şey değil. Çünkü çok daha fazla reklamlama yapmamız lazım. Ürünü Amazon'a alıştırmamız lazım. Zaten Amazon'da bir örneği olmadığı için bu bizi zorlar. Bu ürüne geldik. Rakiplerimizi inceleyelim burada bakalım. Satışımız, talep var mı ürüne karşı ve yeni satış yapmaya başlayan kişiler için de burada yer var mı diye ilk olarak bakıyoruz. Gördüğünüz gibi listeler aslında eski listeler değil. Yani çok yeni listeler de var burada ve gerçekten satış yapıyorlar. Talep bizim için bu anlama geliyor. Eğer bu şekilde bir talep varsa ilk kriterimizi karşıladı. Bizim ikinci bakacağımız önemli kriterlerden birisi de rekabet. Şimdi tekrardan talebi görürken aslında burada rekabeti de inceliyoruz aynı zamanda. Ve burada tekrardan baktığımız zaman gördüğünüz gibi rekabet edeceğimiz burada markalar var. Şimdi en baştan bir daha inceleyelim. Ürün üzerinde 4-5 tane farklı ürünü varsa eğer bir markanın, bu bizim için gerçekten zorlu bir rakip olur ve burayı domine etmiş olma ihtimali yüksek. O yüzden bu tarz bir marka da istemiyoruz. Bu da yine bakmamız gereken kriterlerden bir tanesi. Girilmez mi? Tabii ki girilir ama ona göre detaylı araştırılması, analiz edilmesi gerekiyor. Şimdi burada baktık. Yorumu 1000'den fazla. 1000 kesin olarak 1000 değil ya. Bu 2000 de olabilir, 3000 de olabilir. Bu aslında tamamen sizin markanıza nasıl bir kaftan biçtiğinizle ilgili. Şimdi burada inceliyorum ve gayet ilk aşamada sponsorlu çıkanların 3'ü de yeni sayılır ve satış yapıyorlar. Şimdi geldik. Burada 3000 reytingi olan bir arkadaş var. Aynı şekilde 1500 var. Ve yine ilk 4. sırada 33 rating ve 165 ratingde satan arkadaşlar da var. Bu bizim için gayet olumlu. Ve bakıyorum aşağılara doğru, öyle gözle görülür çok büyük markalar yok. Bu bizim için tekrardan olumlu bir kriter. Şimdi bu kriterden sonra üçüncü bizim için önemli olacak kriter şu. Ürün geliştirilmeye açık mı? Yani ne demek? Şimdi bu ürünü yanında açalım. Gördüğünüz gibi ürün hem dirsekleri hem dizleri koruyabilmesi için sünger var. Artı olarak işte oraya şampuanı, bebeğin oyuncaklarını vesaire dizebilmeniz için de bir yer yapmışlar. Şimdi bu ürünü nasıl geliştirebiliriz? Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun üzerine de kafa yormamız gerekiyor. Mesela bu üründe nasıl bir geliştirme yapabiliriz? Yanına bunun bundle sunabiliriz. Yanına ekstradan Herhangi bir oyuncak, lif, ekstra bir şey, yani şu an ilgili olan alana hitap eden başka bir ürünün yanında sunulabilir. Bu bize artı yazar. Aynı şekilde fiyatımızda rakiplerin üstüne oynayabilmemizi sağlar. Artı olarak mesela rakiplere baktığım zaman herhangi bir şekilde ürün için bir kutu hazırlanmış. Şurada birisi var sadece. Gördüğünüz gibi bu da yeni bir giren bir arkadaş. Kutu hazırlanmamış. Yani bu şekilde müşteriye hitap ederseniz siz bir adım daha önde olursunuz ki bu gerçekten önemli bir konudur. Şimdi bizim için önemli olan kriterlerden başka bir diğeri ise ürünün patenti var mı? Üründe patent varsa bu ürüne girmek mantıklı değil. Çünkü o adam onun patentini almış ve yarın öbür gün sizin başınıza sıkıntılar açabilir. Çünkü o artık ona özel. Ancak bu üründe gördüğünüz gibi patent olduğunu sanmıyorum. Böyle bir tabloda patent yoktur. Ki farklı bir şey geliştirip de ürünü siz de sunabilirsiniz ya da farklı bir şey geliştirip o ürünün patentini siz de alabilirsiniz. Bazı ürünlerde patent almak mantıklı olabiliyor. Çünkü gerçekten güzel bir potansiyel var ve o ürünü satan henüz rakip yokken o ürünün patentini aldığınız zaman oradaki tek rakip siz oluyorsunuz ve süreç tamamen sizin elinizde yürüyor. Bu bazen işe yarayabiliyor. Ürün kriterlerinde aslında dikkat etmemiz gereken ana konular bunlar. Ama ekstra olarak mesela ben 20 doların 25 doların altına satan ürünleri çok tercih etmiyorum. Bu arkadaş 25 dolara kadar fiyatı düşürmüş. Burada 42 dolara satan da var. Şimdi bu fiyat aralığı çok fazla olduğu zaman bu da bizim için olumsuz senaryo. Çünkü o fiyat oralara kadar düşebilir. Ama şuna da dikkat etmeniz gerekiyor. Bu bir yeni girmiş bir arkadaş. Yani bu aslında zararına da satış yapıyor olabilir. Artı olarak resmi diğerlerine nazaran gördüğünüz gibi daha kötü bir resim. Güzel bir çalışma yapılmamış. 1. Bu işi bilmiyor olabilir. 2. Önem vermiyor olabilir. 3. Bu şekilde bazen gerçekten Çinliler giriyor ve fiyatları bu yüzden aşağılarda tutuyorlar. Mesela bu yeni olan arkadaşa tıkladık tekrardan. Bu ürünü Alibaba'da bir aratalım. Bizim için karlı mı? Bir hesabını sizinle birlikte basit olarak yapalım. Bunu çoğu videomda hesap yapmaya çalışıyorum ki private label'a ne kadar bütçeyle başlayabildiğinizi farklı farklı ürünlerle görebilin diye. Şimdi buraya geldim. Gördüğünüz gibi ürünün aynıları çıktı. Burada 6 dolarla 7 dolar arasında, 8 dolar arasında değişiyor. Bu tamamen sizin ne istediğinizle, ne kadar kalitede ürettirmek istediğinizle alakalı. Şimdi bu ürün aslında 6 dolara pazarlıksız bir şekilde pazarlıkla 4,5 dolarlara kadar düşeceğini öngörüyorum. 6 dolardan biz hesabımızı yapalım. Gelelim aşağıya.
Şimdi ürünün fiyatı burada neydi? 37.99. 37.99'u buraya yazdık. Ürünün alış fiyatı 6 dolardı. Burada 2 LBS olan bir üründe aynı şekilde 2 dolar kargo maliyeti çıkar gemiyle. Ürün 1 kilo. Şimdi 6 dolar öyle, 2 dolar da öyle, 8 dolar bir karı var. Aslında orada 25 dolara düşen bir adam vardı ya. En düşük satış fiyatını da hesaba katın ki kötü senaryoyu da bilin. Burada 24.99 yaptığınızda da burada %50 bir net kâra düşüyor. Ben ROI'den genelde hesap yapıyorum. Bu kötü bir senaryo. Benim gözümde private label'da bu kötü bir senaryo. Bu gerçekten benim satış yapacağım üründe böyle bir karlılık ben görmek istemiyorum. Bu karlılıklara düştüğü zaman da ben o markayı feshediyorum. Satmaktan vazgeçiyorum. Eğer 1000'in 1500'ün üzerinde satış adetleri yoksa. Şimdi buraya tekrardan geldik. 37.99'umuzu yaptık. Şimdi burada gördüğünüz gibi fazla bir kar marjı var. Çünkü burada reklam henüz buraya dahil değil. Şimdi burada 2 dolarda ürün başı 2 dolar 3 dolar reklam maliyeti koyduğunuz zaman 10 dolardan 14 dolar net kar bırakıyor burada. Ve bu arkadaş 165 yorumla 2000 adet satış yapıyor. Gelelim tekrardan aşağıya ve ne zamandır Amazon'da satış yapıyor ona bakalım. 2024 ikinci ayından beri burada satış yapıyor. Neredeyse bir ay, neredeyse bir yıl olmuş. Şimdi aslında burada bakacağımız bir diğer temel konulardan birisi de rakiplerimiz ne kadar süredir satış yapıyor. Aslında buna değindik. Şimdi tekrardan bu ürünün maliyetini hesapladık. Burada bu ürüne başlayabilmek için ne kadar bir sermaye ihtiyacımız var? Bundan da bahsedeyim. Şimdi bu ürün talep gören bir ürün, talebi olan bir ürün. Şimdi burada hesap makinesini açıyorum telefonumdan. Bu ürüne ilk başta 300 tane girdiğimizi varsayıyorum. 300 ilk başta gayet yeterlidir. Hatta fazla da gelebilir. Yani 100 stokta da başlanabilir. 50 stokta da. Ama ürünün gerçekten potansiyelini görebilmeniz için benim gözümde 100-200 stok olması gerekiyor. 300 stokla girdiğimizi varsayalım. 300 çarpı 6 dolar maliyetimiz var. Burada 1800 dolar yapıyor. 2 dolar da bizim kargomuz tutuyor. 300 çarpı 2 de 600 dolar yapıyor. Şimdi burada 600 de buraya yazdığımız zaman 2400 dolar kargo ve ürün maliyetimiz oluyor. Bu ne demek? Ürünümüzü bulduk. Ürünümüzü Alibaba'dan sipariş ettik. Ürünümüzü Amazon'a kargolattık. Ürünlerimiz Amazon'da. Ekstra olarak olaya şirket tekrardan dahil olabilir. Şimdi Instagram'daki videolarda da bahsetmiştim. 400 dolara şirket, 400 dolara da brand registry yaptırıp da ilerleyebiliriz ki bu bizim avantajımız olur. Eğer rakiplerimiz yaptırıyorsa. Çünkü gördüğünüz gibi burada adam videosunu koymuş ki bu ürün tam videoluk bir ürün. Videoda anlatılabilecek güzel bir ürün. 2400 dolar artı 800 dolar da maliyetimizi, şirket maliyetimizi yazdık. Burada 3200 dolar bize sermaye gerekli.
Ekstrasında hocam reklam vereceğiz. İşte reklama para ayırmayacak mıyız? İşte giveaway yapacağız. Ona para ayırmayacak mıyız? Eğer şirketimizi açarsak zaten Vine'la ilerleyeceğiz ve onu Amazon bakiyemizden yansıtacak. Yani cebimizden çıkan bir para olmayacak. Aynı şekilde PPC Amazon reklamlarında da bu şekilde olacak. Biz orada reklamımızı açacağız. Ürünümüz ulaştı depolara. Artık aktif. Biz Amazon'da reklamlarımızı çıkacağız. Ondan sonra zaten satış aldıkça Amazon bunu total balanstan kendine yansıtacak. Aynı şekilde Vine programı da öyle. Ama eğer dışarıdan illegal şekilde giveaway yapacaksak o zaman yine cebimizde paranın olmasına ihtiyaç var. Umarım anlatmak istediğim kriterleri anlayabilmişsinizdir. Çünkü ürün ararken öncelikle ne aradığımızı, ne bulmak istediğimizi bilmemiz gerekiyor. Yoksa içeride kayboluruz ve bu bizim isteyeceğimiz bir şey değil. Amazon'da sıfırdan private label ürünü geliştiriyoruz konusunun ilk videosuydu. YouTube'da ve Instagram'da bununla ilgili videolar yapmaya devam edeceğim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.